Selam dostlarım, Crypto Ertan kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir proje incelemesi yapacağız. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerimden ibarettir arkadaşlar. Bu ara sık video atmaya başladım. En azından bir iki haftada bir de olsa arkadaşlar videolar artmaya başladı. Bu yüzden beni ilk defa keşfettiyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Beni ilk defa keşfeden kullanıcılar varsa, beni ilk defa keşfettiyseniz kanalımda devamlı projelerin incelemelerini yapıyorum. Dostlar, bugün inceleyeceğimiz proje bir aslında oyun projesi. Elderglade adlı bir oyun projesi arkadaşlar. Bu proje zaten şimdi sizlere göstereceğim. Hem AI destekli, yani yapay zeka destekli, hem NFT bölüm var, hem token kazanabileceğimiz bölümler bulunuyor arkadaşlar. İlk olarak sayfamızı bir Türkçe diline çevirelim. Bakın burada zaten diyor ki yapay zeka destekli retro tarzı fantezi oyunu diyor arkadaşlar. Burada da bizlere anlatıyor. İşte PvP yani 1v1 yapabilirsiniz, MMORPG oynayabilirsiniz vesaire diyor arkadaşlar. Burada da yakında gelecek bölümü bulunuyor. Şu anda burada karakterleri görebiliyoruz. Aşağı indiğimiz zaman dünya bölümünden bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Mekaniklerden ve görevlerden bahsediyorlar burada. Oyun oynayışından bizlere anlatmışlar. Kahramanları işe alıyoruz. Onlara sahip oluyoruz ve arkadaşlar levellerini arttırıyoruz. Yani yükseltiyoruz bu şekilde. Burada da arkadaşlar topluluğumuza katılın diye bir bölüm paylaşmışlar. Aslında web siteleri kısa olmuş dostlarım. Web siteleri bu kadar, buraya kadar olmuş. Mesela oynamak bölümüne bastığımız zaman herhangi bir sayfa açılmıyor. Çünkü buralar daha yakında gelecek arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman oyuna bastığımız zaman arkadaşlar burada bize oyun oynanışından bahsediyor ve oyun mekaniklerinden anlatıyor. Sıra tabanlı strateji bir oyun olduğunu, karakterler ve özelleştirme üzerinde mesela sallıyorum ben bu karakteri seçtim. Eline hangi sopayı, hangi asayı ya da işte yüz göz rengi ne olacak vesaire bunları ayarlayabiliyorum. Keşif ve savaş bölümü var arkadaşlar. Burada da savaşlarımızı sürdürebiliyoruz. Kaynak yönetimi, yani elimde bulunan kaynakları yükseltebiliyor, düşürebiliyorum. Koru ve fethet, yani bir yeri fethediyorsunuz arkadaşlar, sonra koruyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi skorlarımız gözüküyor. Karşılıklı mücadele yapabiliyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman tekrardan topluluk bölümlerine geliyorlar arkadaşlar. Yol haritalarına baktığımız zaman burada da oyun evrimi için bize bir taslak, yani yol haritası oluşturulmuş. İkinci çeyrekteki yol haritası bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü çeyrekte bayağı bir işlemler yazılmış. Tabi bunları siz okursunuz. Dördüncü çeyrek bu şekilde arkadaşlar ve birinci çeyrekte, yani ama 2025'in birinci çeyreği de bu şekilde. Diğer bölümlerde bu şekilde arkadaşlar bizlere bahsedilmiş. 2026 yılına kadar bir yol haritası çizilmiş şu anda dostlar, gördüğünüz üzere. Jeton bölümüne geldiğimiz zaman da elde, yani elde tokenleri arkadaşlar elde edebiliyoruz. Yani Elderglade zaten oyunun adı ve jeton olarak da elde kullanmışlar.
Elde tokeni çeşitli işlemler ve aktiviteler için, oyun görevleri için vesaire kullanabilirsiniz demiş. Oyun içi işlemler yapabilir, NFT kazanabilir, dünya ekonomisine katkı sağlayabilir ve NFT satışları yapabilirsiniz demişler arkadaşlar. Tokenometrik bölümüne baktığımız zaman da burada Seed'e ayrılan tokenleri görebiliyor, fiyatlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Kollara ayrılan ve IDO süreçlerine ayrılan tokenleri görebiliyoruz. Takım kısmına, partnerlere ve diğer işlemlere ayrılan tokenleri toplam oranı da bu şekilde bize karşımıza vermişler arkadaşlar. Bunları tokenomik bölümünden bakabilirsiniz dostlarım. Hakkımızda bölümüne zaten baktığımız zaman en iyi performans gösteren ilk 20 IDO projesi olduklarını bize burada anlatmışlar dostlarım. Bizi farklı kılan nedir diye bunları da bizlere anlatmışlar. Oyun odaklı olduklarını, oyuncu merkezi gelişim, genel halka açıklık, giriş kolaylığı, kademeli tokenizasyon, tamamen çoklu zincirden bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Dünya bölümüne geldiğimiz zaman da dikkat çeken özellikleri bizlere söylemişler. Demircileri olduklarını, pazar yerleri yani alım satım işlemleri yapabildiğimizi, işte şifacıların cenneti, vahşi doğadan ve çöplük kulübesinden vesaire bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Bizim için önemli kısımlardan bir tanesi de NFT bölümü. Oyun içi NFT'lerden bizlere bahsetmişler. Şampiyon NFT'leri, ürün ve ekipman NFT'leri, yerel pazar NFT'leri ve emlak NFT'leri gibi türleri ayrılıyor arkadaşlar. Oyunun oynanış bölümüne geldiğimiz zaman zaten size burayı göstermiştim dostlarım. Bu şekilde bizlere gösteriyor. Şimdi Alpa'ya katılın diye bir bölüm var arkadaşlar. Alpa'ya katılın baktığımız zaman burada alfa bekleme listesi diyor. Buraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Twitter kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar. E-posta adresini girdikten sonra ben tüm bilgileri onayladım diyorum. Ben robot değilim dedikten sonra arkadaşlar göndermek bölümüne basıyorum ve arkadaşlar Alpa'ya katılıyoruz. Şu anda 30.000 kişiye yakın bir katılım var. Yani bu alfa ne olacak? Yüksek ihtimal airdrop dağılımından bahsedecek arkadaşlar bizlere. Şimdi hazır buraya gelmişken buradan Twitter hesaplarını şu şekilde bir gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elderglade projesinin Twitter hesapları burada paylaşımlar yapıyorlar. Şu şekilde göstereyim hatta sizlere arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diğer bölümlerde bu şekilde de paylaşımları bulunuyor arkadaşlar. Sizler zaten bu projeyi takip edersiniz. X hesaplarına bakarsanız arkadaşlar bunlardan faydalanabilirsiniz diyelim. Uyuşmazlık yani Discord hesaplarına bir baktığımız zaman arkadaşlar şu anda 22.000'den fazla üyeleri bulunuyor. 30.000'e doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Telegram bölümüne bastığımız zaman arkadaşlar 60.000'e yakın bir üye bulunuyor ve burada da arkadaşlar diğer kanallarını zaten bizlere veriyorlar. Telegram duyuru yani abone bölümüne bastığımız zaman 2000'e yakın bir üyesi var arkadaşlar. Burada da oyun hakkında kısaca bilgiler verilmiş. Tabi bunlara da katılarak arkadaşlar daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Şunları da bu şekilde kapatalım. Şimdi ben bu linki zaten açıklama kısmına bırakacağım. Elderglade'nin burada bulunuyor arkadaşlar. Web siteleri, Twitter hesapları, Discord, TikTok videoları, Instagram ve diğer bölümleri bu şekilde bulabileceksiniz arkadaşlar. Ve oyunun zaten başlangıcını sizlere şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde kapatalım bu sayfaları. Buraya send mesaj dediğim zaman ve Telegram uygulamasını aç dediğim zaman arkadaşlar bakın burada bana anlatıyor. Başlat diyorum arkadaşlar. Bakın start dedim. Hey crypto dedi. Welcome to vesaire. Ve play now dediğim zaman arkadaşlar tamam diyorum ben bunlara.
Evet, karşımıza böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman join bir Telegram dediğim zaman bakın oyun artık açık, karşıma çıktı arkadaşlar. Şu şekilde sizlere gösterelim. Ve burada arkadaşlar bakın böyle bir oyun var. Upgrade bölümünden bunların levellerini arttırabiliyoruz. Tabii önce para kazanmamız gerekiyor. Yani kısacası önce oyun oynamamız gerekiyor. Oyun üzerinden para kazanacağız arkadaşlar. Para kazandıktan sonra bunları halledebiliyoruz. Earn bölümü var arkadaşlar. Earn bölümünden de yani bunları yaptığımız zaman bakın ben Telegram kanalına katıl dediğim zaman arkadaşlar buradan arkadaşlar bana tutar gelecek. Yani belli bir ödeme yapacak gördüğünüz gibi. Tekrardan gelelim. Şimdi play now dedim arkadaşlar. Bakın bir el, yani bir oyunu sizlerle oynayacağım şu anda. Evet, bekle diyor kardeşim diyor. Karşına rakip gelmesini. Şu anda biz bu rakibi bekleyeceğiz arkadaşlar ve karşımıza rakip geldiği zaman bu oyunu oynamış olacağız. Evet, 3 2 1 dedi ve arkadaşlar şu şekilde başladık. Ve dostlar bakın gördüğünüz üzere bu şekilde Candy Crush'a benzer şekilde bir o yapıyor bir ben yapıyorum şöyle. Yani iyi, hızlı olan hangimizse o kazanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda bakın onun da şeyleri var bu altlarda, benim de var. Şöyle patlatıyoruz arkadaşlar bunları. Yani açıkçası oyunu oynayabilirsiniz aslında, eğlenceli bir oyun. Hani Candy Crush oynamak yerine arkadaşlar bu tarz oyunlar oynayarak hem para kazanabilir hem de bakın benim skorum şu anda burada 1520 ve ama o benden daha fazla yapmış. Asıl amacımız arkadaşlar verilen hamlelerde bunu yapmak. Bakın kaybettik arkadaşlar ve enerjim düştü. Tekrar oynayacağım. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaklaşık 10 adet arkadaşlar işlem hakkımız var. Ve bu işlemlerde dostlarım en fazla puanı yapan kazanıyor. Yani parayı kazanıyor. Paraya göre de arkadaşlar upgrade işlemleri yapıyoruz. Şimdi bakın başlayalım. Artı 120 dedi. Şunu çekersem o amazing dedi arkadaşlar ve 600'lere bizlere attı. Yani amacımız aslında ne kadar fazla basabilirsek o kadar fazla, yüksek ihtimal bu turu ben kazanacağım. Güzel geldi çünkü. Bakalım şu şekilde, evet. Şunu da indirirsek. Tamamdır. Bakalım arkadaşlar bu turu kim kazanacak? Evet, ben bayağı bir fark atmışım. Bir yere kaybettik, bir yere kazandık diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi paramı kazandım. Şimdi bakın 3000'den fazla param oldu ve arkadaşlar bunları alabiliyorum. Mesela ben bunu almak isterim. Aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bana artık bu arkadaşlar saat başı, dakika başı vesaire puanlar kazandıracak. Ön bölüm zaten bunları uygulayarak arkadaşlar diyor ki bana 5 arkadaşını davet et, bu kadar al. İşte 1000 arkadaşını davet et, bu kadar al. Ve sıra tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde diğer insanları görebiliyoruz. Friends bölümüne baktığım zaman arkadaşlar bu benim referans kodum olacak. Ben bu kodla sizleri davet edeceğim arkadaşlar. Yani açıklama kısmına ben bu kodu bırakacağım.
Bu kod üzerinde arkadaşlar sizleri davet etmiş olacağım. Benim açıklama kısmına bıraktığım kodla katılım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Burada da benim isim vesaire yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar, tabi bunları da how to earn, yani nasıl kazanabilirim derseniz arkadaşlar burada bizlere anlatıyor ve bunları kontrol ederek de bizler kazançlar sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Onları da sizlere söylemiş olalım. Aslında oyun bu şekilde arkadaşlar, yani oyun oynayarak daha fazla paralar, daha fazla ücretler kazanabiliyoruz. Videomuz buraya kadardı. Buraya da cüzdan adresinizi bağlamayı unutmayın arkadaşlar. Cüzdan adresinizi bağladıktan sonra bu işlemleri yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı dostlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Projeyi umarım güzel bir şekilde sizlere sunmuş olmuşumdur. Yani ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım fakat biraz hızlı konuştum arkadaşlar. Çünkü oyun projelerinde hızlı olmak gerekiyor. Videomuz buraya kadar da beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi bildirirseniz arkadaşlar gerçekten çok iyi olur. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen video inceleme amaçlıdır. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.